Merhabalar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Soccer Manager iki bin yirmi bir taktik videosuyla beraberiz. Bugün sizler için gerçekten çok güzel bir taktik dene-, e, denedim. Onu göstereceğim. Eminim ki bununla hepiniz başarılı olacaksınız. Bazı ideallerimin dışına da çıktım. Her zaman yaptığım bir şeyler vardı. Onu video içinde söyleyeceğim. Şimdiden spoiler vermeyeceğim ama gerçekten çok işinize yarayacağını düşünüyorum bu taktiğin. Evet, videolarımın devamını kaçırmamak ve bana destek olmak için abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. İyi seyirler. Evet, ilk önce neler başardığımıza bakacağız ama bakın ben her zaman taktikleri sene sonuna kadar yapıyorum. Yani bir sezonu bitirip paylaşıyorum size ama buna gerek bile duymadım. Gerçekten cuk diye oturan bir sistem. Siz yine deneyimlerinizi yorumlara yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Mesele şu. Bakın ilk defa bir videomu izleyenler için bazı bilgileri tekrarlayayım hızlıca. Ondan sonra bu videoya geçelim. Evet arkadaşlar, bakın S M gerçekten bildiğimiz gerçek hayat gibi fizik çok önemli, hız çok önemli. Bütün oyuncularınızın hızlı olması lazım. Çabukluğuna önemli. İlk bakacağınız kriter hız. Hiçbir oyuncunuzun hızı yetmiş beş altı olmasın. Ben de mesela kaleci dahi yüksek olması gerekiyor. Benim kalecim şu an mesela düşük. Bazı istisnalarım var. Siz onları da tamamladığınız zaman çok daha başarılı olacaksınız. Bu oyunda hız önemli, fizik çok önemli. Hepsinden önce kalecide dahi hız, fizik olacak. Bunu her zaman söylüyorum. Ben de kadromu buna göre uyumluyorum. Kadro seçiminizden ziyade, yani oyunculardan ziyade de mesela maç içinde yaptığınız değişiklikler önemli. Ben bazen ilk yarıları sıkıntılı geçiyorum. İkinci yarı beş altı atıyorum. Böyle maçlar yaşıyorum. Yani oyuncu değişiklikleri vesaire. Bu konuda da biraz becerikli olmanız lazım. Artı dediğim gibi hani ne kadar alternatifli olursa kadronuz, yedek kulübeniz güçlü olursa o kadar da iyi olur sizin için. Çünkü sürekli hani hamleler yapmanız gerekiyor, değişiklikler yapmanız gerekiyor. Bunu da videonun devamında yine göstereceğim. Bakın Borussia Dortmund'la sezona başladık. Sezona başladık, ne yaptık? Ee, Süper Kupa finalinde e, bakın e, beş sıfır Bayern Münih'i yendik. Burada gördüğünüz gibi kadroyu hemen göstermeyeyim. beş sıfır Bayern Münih'i yendik. Ondan sonra mesela bakın Atalanta'yı Şampiyonlar Ligi'nde üç sıfır yendik deplasmanda. Ee, ardından mesela böyle ciddi galibiyetler. Bayern Münih'i yine dört iki yenmişiz ligde. Barcelona'ya yedi attık. yedi ikilik bir Barcelona galibiyeti var Şampiyonlar Ligi'nde. Yine altı sıfırlık bir Schalke. Hem çok gol atıyoruz hem de az gol yiyoruz. Mesela şöyle bir e, lig tablosuna geleyim.
sekiz maç oynamışız ligde. sekiz maçta sadece beş gol yemişim. yirmi yedi gol atmışım. Ligin en çok gol atan takımıyım. sekizde sekiz yapmışım. yirmi iki averajım var. Kimse bana yakın bile değil. Yani böyle e, güzel bir sistem e, sistemimiz var. İyi gidiyor. Peki o zaman e, çok da bekletmeyeyim. Hemen taktiğe geçelim ve e, diğer vereceğim bilgileri verelim. Evet arkadaşlar, taktiğimizin dizilimi kendi dizdiğim şey. Yani dört dört iki yazıyor şurada ama dört dört iki değil. Kendi dizdiğim dörtlü savunma, üçlü orta saha, üçlü forvet hattı. Beklerimiz önde olacak. Bakın şurada gördüğünüz bekler önde olacak arkadaşlar. Savunmayla aynı hizada değil. Önde olacak. Stoperlerimizin ikisi de böyle yan yana olacak. Orta sahamız da bu şekilde böyle yakın değil. Kenardaki orta sahalar yani böyle biraz mesafeli olacak. Forvet arkamız yani ofansif oyuncumuz burada değil. Tam forvetlerin dibinde olacak. Arkalarında ve iki tane de çift forvetle oynayacağız. Peki rollerimiz ne durumda? Defansın ortası, ikisi de stoper. Kalecimiz normal kaleci kullandım ben. Libero da deneyebilirsiniz. Normal kaleci kullandım ben. Arka kanat olarak oynayacağız. Bek değil. İkisi de arka kanat olacak. Merkezde ortadaki oyuncumuz oyun kurucu. Bakın ortadaki oyun kurucu olacak. Sağındaki ve solundakiler çift yönlü olacak. Onun dışında forvet arkasındaki gelişmiş oyun kurucu. Merkezdeki forvetlerimiz ise bir tanesi hedef golcü, bir tanesi bitirici olacak arkadaşlar. Biri hedef oyuncu, biri bitirici. Biz biraz önce ne dedim arkadaşlar? Bizim için hız çok önemli. Mesela normalde Mendes oynuyordu. Bakın çok aşırı tekniği değil ama çabuk, fiziği hem hızlı hem güçlü. Bu her zaman artı sağlar bek için. Sağ bekin mesela tatmin olduğum bir bek değil ama e, fena değil. Yine güç, e, güçlü de olsa çok daha iyi olacak. Stoperlerinde mesela hep hıza dikkat edin. Bakın Çağlar güçlü, hızlı. E, Çağlar Söyüncü sekiz yüz otuz üç ortalama ile oynuyor. Konate yine keza hızlı durumda. E, orta sahada bakın hep sadece hıza önem verdim. Bakın hepsi çabukluğu var. Hızlı oyuncu. Bakın Winks mesela ne yapmış? on maçta on bir asist üç gol. Mükemmel bir performans göstermiş. Davut normalde oynamıyor ama oynadığında da üç beş maç oynamış. Bir asisti var. sekiz yirmi ortalama. Normalde oradaki, orada sakatlanan Chamberlain oynuyor. sekiz buçuk ortalamayla oynuyor ve iki gol iki asisti var on maçta. Yine bakın ee, Jude Bellingham. Yine bakın hep hız hız hız. Önem verdiğimiz şey hız, çabukluk arkadaşlar. Bakın Giovanni Reyna ofansif oyun kurucu. on bir maçta on altı gol on üç asist. Yani burada oynattığınız ofansif oyun kurucu çok önemli. Ben e, sakat olduğu için son maçta Gravenberch'i oynattım ama Gio Reyna orada mükemmel bir performans gösteriyor. Bakın fizik, fizik, fizik. Hem hızlı hem güçlü hem dayanıklı hem hava topu var. Yani fiziği ne kadar iyi olursa bir oyuncunun o kadar iyi verim alırsınız. Bunu unutmayın. Onun dışında bakın zaten forvetlerim yine hep hız, güç e, görüyorsunuz. Hızı mükemmel, fiziği mükemmel. E, ve Martinez de keza aynı şekilde yine fizik olarak çok iyi. Benim dikkat ettiğim şey bu. Peki geçelim bunların talimatlarına.
Ben hepsini Wix'e vermişim arkadaşlar. Bu sizin kendi oyuncu becerilerinize göre ayarlayacağınız önemli olan talim, e, şuradaki talimatlarımız. Bakın oyun alanını daraltarak oynuyoruz. Daha dar. Hücum oynuyoruz. Hızlı ve normal. Yani yaratıcılığımız normal, tempo hızlı, mentalite hücum ve genişlik dar oluyor, daha dar oluyor arkadaşlar. Hücumda ise hepsi karışık. Bütün varyasyonları deniyorum ben. Hepsi karışık. Pas tarzı, hücum tarzı, forvet oyuncular ve geniş e, oyunu geniş alana yayma. Hepsini karışık yazdım arkadaşlar. Bütün varyasyonları siz de deneyebilirsiniz. Savunmaya geldiğimiz zaman arkadaşlar tam sağ savunma yapıyoruz. Sert savunma yapıyoruz ve defansı önde kuruyoruz. Bloklar arası boşluk olmaması için savunma çizgimiz de yüksek oluyor. Ben bu taktikle e, gayet çok iyi başladım sezona. Gayet başarılı oldum ve bu şekilde devam ediyoruz. Biraz önce bir oyuncu değişiklikleri vesaire dedim. Bu nedir? Bakın arkadaşlar ben her maçın içinde yapıyorum. Devre bitti ya. Önde olsam geride olsam hep takıma artı ivme kazandırıyor. Hemen şuradaki çift yönlerin yerini değiştiriyorum. Bu bir dokunmadır arkadaşlar. Böyle şeyleri küçük görmeyin. Gerçekten çok boş, basit bir şey görünebilir ama bunlar maçın gidişatına ciddi oranda etki ediyor. Ardından mesela forvetlerin yerini değiştirip hemen roller diyorum. Buradakini geri bitirici hedef yapıyorum. Bakın bu da çok önemli. Stoper oynatıyorsanız nitelikleri yüksek diye buraya genel savunma veya topla oynayan savunma oynatmayın. Stoper oynatın. Burada da yine keza aynı. Stoper olacak arkadaşlar. Oyuncu tercih ettiği rol. Şurada e, altında mesela arka kanat yazıyor. Şu isminin altında yazanlar mesela pozisyonun isminin altında arka kanat yazıyor mesela. Bunlar oyuncunun tercih ettiği pozisyon. Herkesi tercih ettiği pozisyonda oynatmanız gerekiyor. Mesela iyi diye buraya kanat koymayın. Gelişmiş oyun kurucu tercihli oyuncu oynatacaksınız. Ya da işte mesela forvete iyi diye kanat koymayın. Herkese kendi mevkinin oyuncusunu koyacaksınız. Bu bir. İkincisi de dediğim gibi maç içinde bunların yerini değiştirin. İşte kenardan oraya oyuncu yerlerini değiştirip bir tanesini oyundan çıkarıp yeni oyuncu alın vesaire. Yani bu şekilde bahsettiğim şey şu. Mesela diyelim ki Haaland, böyle başladık ya, Haaland solda, Martinez sağda. Yerlerini değiştir abi. Haaland yorgun mu? Al burada işte bir tane forvet, yedekte kim varsa forvetin at oraya oynat mesela, anladınız mı? Ya bu şekilde değişiklikler vesaire de çok önemli. Oyuncuların istediği rolde oynaması da çok önemli. Bunlar hepsi birbiriyle paralel. En, ön, en önemlisi ise oyuncuların hızı, fiziği, bunlara dikkat edin. Umarım bu taktikle sizler de başarılı olursunuz. Deneyimlerinizi vesaire yorumlara yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Bugünlük de bu kadardı. Bu taktik bence sizin için yeterli olacaktır. Videolarımın devamını kaçırmamak ve bana destek olmak için abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.